Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Soruyu gördünüz. Hemen bir hatırlayalım. Bir çiftlik var arkadaşlar. Evcil hayvanlar olarak da kedi, keçi, inek, köpek ve ördek var. E, hayvanların sayısı altmış ve ayakların sayısı da iki yüz on dört. Peki ben size ne sormuşum? Bunlardan kaç tanesi ördektir diye sormuşum. Arkadaşlar burada dikkat edilecek husus şu. Vermiş olduğum evcil hayvanların sadece bir tanesi iki ayaklı. Geri kalan dört ayaklı. Yani keçi, inek, kedi, köpek bunların hepsi nedir? Dört ayaklıdır. Peki ördek iki ayaklıdır. O zaman ben iki ayaklı hayvanların sayısını bulmuş olduğum zaman ne olacaktır arkadaşlar? Ördeklerin sayısını bulmuş olacağım. Kaç tane hayvan vardı? altmış. Bunlardan kaç tanesi ördek olsun arkadaşlar? X tanesi. Öyleyse kaç tanesi diğer hayvanlardır? altmış eksi X tanesi. Peki X tane ördek arkadaşlar her birinde iki ayak olduğuna göre kaç ayak sahibidirler toplam? iki çarpı X kadar. Peki keçi, inek, kedi, köpek bunların her birinin dörder ayağı olduğuna göre ve toplamda da altmış eksi X tane bu hayvanlardan olduğuna göre bunların da toplam ayağı nedir arkadaşlar? dört çarpı altmış eksi X'tir. Bu ayakların toplamı verilmiş bana kaç? iki yüz on dört. Arkadaşlar hemen çözüme devam ediyorum. Denklem artık oluştu. iki x artı iki yüz kırk eksi dört x iki yüz on dört. Şöyle yazayım. Peki eksi iki x artı iki yüz kırk iki yüz on dört. iki yüz on dördü sola alalım. yirmi altı kalır. Eksi iki x ile sağa atalım. Artı iki x olur. X neymiş bu durumda arkadaşlar? on üçmüş. Demek ki bu altmış hayvandan on üç tanesi ördekmiş arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Keyifle kalıp, sağlıkla kalıp, çalışmakla kalıyorsunuz. Görüşmek üzere.